Sayın seyirciler, Cumhuriyet'in 101. yılı yurt dışı temsilciliklerinde de kutlandı. Azerbaycan, Kırgızistan ve Türkmenistan'da resepsiyonlar düzenlendi.
TÜRKİYE CUMHURİYETİ'NİN 101. yılı dolayısıyla Bakü'de resepsiyon düzenlendi. Haydar Aliyev merkezindeki resepsiyona Azerbaycan Milli Meclisi Başkanı Sahibe Gafarova, siyasetçiler, askeri yetkililer ve çok sayıda davetli katıldı. Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı tüm şehitleri rahmet ve şükranla yad ettiğini söyledi.
Anadolu'nun vatan kılınmasında büyük emekleri olan Sultan Alparslan'dan Fatih Sultan Mehmet'e, Kanuni Sultan Süleyman'dan Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar tüm kahramanlarımızı rahmet ve şükranla yad ediyorum. Vatanımız, devletimiz, bayrağımız, bağımsızlığımız, egemenliğimiz, toprak bütünlüğümüz uğrunda canlarını feda eden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Türkmenistan'da da Cumhuriyet Bayramı resepsiyonu düzenlendi. Aşkabat Büyükelçisi Ahmet Demirok, Türkiye ile Türkmenistan arasındaki kardeşlik ilişkisine değindi.
Bu yıl aynı zamanda ülkelerimiz arasındaki diplomatik ilişkilerin kuruluşunun 32. yıl dönümü. Memnuniyetle ifade etmeliyim ki Türkmenistan'la ikili siyasi ilişkilerimiz geçtiğimiz yıldan bu yana düzenlenen üst düzey ziyaretlerin de etkisiyle ciddi bir ivme kaydetmiştir.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Kırgızistan'da Türkiye'nin Bişkek Büyükelçiliği'nin verdiği resepsiyonla kutlandı. Resepsiyona Kırgızistan'ın hükümet yetkilileri, siyasiler, yabancı misyon temsilcileri, basın mensupları ve çok sayıda misafir katıldı. Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan, Türkiye ile Kırgızistan'ın işbirliğini geliştirmeye devam edeceğini söyledi.
Planladığımız adımlarla ikili ticaretimizi yakında yeni hedefimiz olan 3 milyar dolar seviyesine de ulaştıracağımıza inanıyorum. TİKA tarafından 1993 yılından bu yana Kırgızistan'da 900'den fazla proje hayata geçirilmiştir. Bunlar arasında en prestijlisi Recep Tayyip Erdoğan Bişkek Kırgız Türk Dostluk Devlet Hastanesi bugüne kadar 45 binden fazla kardeşimize hizmet vermiştir.